Merhaba sevgili seyircilerimiz. Bugün size video cep telefonunuzla video çekim konusunda birkaç püf noktası sizlere göstermek istiyorum. Malum önümüz yaz ve herkes kimisi köyüne, kimisi tatil beldesine gidecektir ve bu güzel günleriyle ilgili muhakkak ki kendilerinize özel çekimler yapmak istiyorsunuz. İşte bu püf noktaları ile sizlere daha sağlıklı, daha güzel, kaliteli video çekimi konusunda sizlere birkaç püf noktası göstermek istiyorum. Evet sevgili seyircilerimiz, öncelikle hiçbir zaman video çekimi yaparken kamerayı bu şekilde tutmuyoruz. Ee, böyle bir çekim yaptığınız zaman e, videonuzu e, televizyonda veya bilgisayarda oynatmak istediğiniz zaman görüntüler yatay olarak çek, e, çıkacaktır. Video çekerken her zaman kamera bu şekilde yatay olarak e, tutmanız lazım. Ve özellikle e, video çekerken hiçbir zaman kamerayı sarsıntı yapmadan, sallamadan video çekimine e, başlamanız lazım. Video çekerken tabii ki önce e, diyelim ki e, konumuz çiçekler olsun. Evet, kameranın e, tuşuna basıyoruz. Evet, çekime başladık. Öyle uzun uzadıya bir e, çekim yapmanıza gerek yok. beş saniye yeterli. Daha sonra e, tabii ki videomuzu durdurduk. E, ilk sahnemizde e, beş saniye çektikten sonra videomuzu durdurduk. Şimdi ikinci sahnemizde de gene e, videomuzu çekip sonra üçüncü sahnemizi de çekmek için e, kamera tuşuna bastık. Diyelim ki diğer sahnemiz ise e, bir oyuncak çekimi olsun. Evet, onu da çektik. Evet, baştan da belirttiğimiz gibi önce özellikle kamera çekerken cep telefonumuzla hiçbir zaman kamerayı sarsmıyoruz ve bir sağa bir sola bu şekilde çevirmiyoruz. Sabit bir noktada tutuyoruz. Sonra e, videomuzu durdurmak için e, pause tuşuna basıyoruz. E, o şekilde e, çekime devam ediyoruz.
En önemlisi de video çekerken uzun uzadıya videolar çekmeye gerek yok. iki dakikalık, üç dakikalık, hatta bir dakikalık bir videoda e, her sahne beş saniye olacak şekilde çok kaliteli e, videolar e, çekebiliriz. Öncelikle buna dikkat ediyoruz. Yani video kameramızı sarsmadan, çevirmeden sağa sola o şekilde en güzel videolar çekebiliriz. Evet, şimdi e, deneme amacıyla çekmiş olduğumuz e, deneme videomuzu izlemeye geçelim. Bakalım nasıl çekmişiz. Dediğimiz gibi her zaman için e, videomuzu sarsmadan ve kısa sahneler çekecek şekilde pause tuşuna basarak beşer saniye, onar saniyelik çekimler yaparak videomuzu tamamlayabiliriz. Oldu. Her ne kadar deneme amacıyla da olsa güzel bir video çektik.